Üniversitelerin yüz yüze eğitim vermeye başlamasına sayılı günler kala öğrencilerin ev bulma telaşı da başladı. Pandemiden önce bin lira olan evler şu an iki bin lirayla üç bin lira arasında değişiyor. Öğrenciler bırakın gecekonduda kalmayı, esnafın yardımlarıyla kafelerde bile kalıyor.
Bir hafta önce apartta sekiz yüz liraya kalan arkadaşım, biz gittiğimizde hani aynı adam bize iki bin lira fiyat çekti. Hani aynı apart, aynı oda.
Üniversiteler açılıyor, kiralar uçuyor.
Pandemi sürecinden önce bin lira, bin yüz liraydı ev kiraları. Şu anda bin beş yüz, bin yedi yüz, iki bin liraları buldu. Bir artı bir evlerden bahsediyorum. Yalnız buradaki süreç kesin belli olduktan sonra bütün üniversite öğrencileri hayata, normal hayata dönmeye başlarsa işte o zaman bu rakamlar yukarıya doğru çıkar. Zaten şu anda da kiralık daire konusunda da ciddi sıkıntılarımız var.
Kiralardaki artış sebebi olaraksa ev sahiplerinin kredi çekip ev alması ve üniversitelerin yüz yüze eğitim yapmasından dolayı kira alamaması olarak gösteriliyor.
Aşırı kötü evlere, şurada mesela bir ev var. Oradaki ev e, dökülmüş artık, iki bin lira falan kira istiyorlar. Bir tane işte bulduk ev ama gerçekten çok sıkıntılı. E, bazı arkadaşlarım gecekonduda kalmak zorunda kalıyordu birinci sınıftayken falan. Yani ev sahipleri mi yapıyor artık bunu, kim yapıyor bilmiyorum ama gerçekten aşırı pahalı kiralar. İnsanlar ev bulmakta çok zorlanıyor.
Öğrenciler kişi başı bin lira vererek anca eski evlerini tutabiliyor. İşin içinde bir de deprem korkusu olunca eski evde oturanlar yürekleri ağzında ders çalışıyor olacak.
Eski eve de çıkmaya korkarak çıktık çünkü burada evler de yıkıldı. Bundan işte kaç ay önce, bir yıl önce falan. Öyle yani eski evde oturabiliyorsunuz anca bu fiyatlara.
Öğrencinin bütçesine uygun bir ev yok bence İzmir'de. En uygun bulduğumuz mesela hani bir hafta içerisinde bin iki yüz elli liradan fiyat iki bin beş yüz liraya fırladı. Aynı adam bana bin iki yüz elli derken ona iki bin beş yüz dedi. Hani bir hafta içerisinde iki x yaptı. Hani çok zor, biz de yurtta kalmaya devam ediyoruz. Yani.
Ev soruyorlar, kiralık ev var mı yok mu, ama bu yıl kiralar çok uçuk. üç bin ile dört bin lira arası ve bunlar da çok eski evler, kırk elli yıllık evler ve öğrenciler çok büyük bir şekilde mağduriyet yaşayacaklar ve geldiklerinde de hayal kırıklığı yaşayacaklar. Şöyle söyleyeyim, gecekonduyu bırakın, bizim gece kafemizde kalan arkadaş, öğrenci arkadaşlar var. Gidecek yerleri yok, ev bulamadıkları için kafemizde kalıyorlar, idare ediyoruz. Artık, e, gün içerisinde de çeşitli ihtiyaçlarını gidip giderip gelip tekrar burada gece yatmaya geliyorlar. Yani öğrencilerin durumu şu an bu. Biz de esnaf olarak, küçük park esnafı olarak öğrencilere elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz.